Videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz tohum ekme videosu. Bugün sizlerle birlikte bi-, bi-, biber tohumu ekeceğiz. Saçlarımı da yaptım, görüyorsunuz. Dur. Yaprak Tahtakale'den aldık. Bugün sizlerle tanıtmak istiyoruz, değil mi anne?
Evet, toprağımızı aldık, saksımızı aldık ve tohumumuzu aldık. Deneyeceğiz bakalım. İnşallah çıkar. Bakalım, önce toprağımızı dökelim.
Arkadaşlar bir de şey diyeceğim. Şöyle bir şey de var. Güneşin de olması lazım.
Neyse ki güneşin çok olduğu bir yerdeyiz.
Evet, balkon.
Yani bugün hava kapalı ama normalde güneşli. Hemen toprağımızı dökelim.
Evet arkadaşlar, toprağımızı döktük. Şimdi tohum, biber tohumlarımızı dökelim. Kazdık içine.
Hepsini mi dökeceğiz acaba?
Dökelim mi?
Yok. Hepsini dökmeyelim.
Tamam.
Ve şöyle dağıtsak daha iyi olur.
Ha, evet. Dağıtalım. Arkadaşlar bu videonun başka bölümlerini gelmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Biraz daha döker misin Çınar? Şuraya. Dök ya hepsini, neyse dök hadi.
Belki çok biber çıkar.
<laughs> Çok biber çıkarsa satışına başlarız. Üzerini kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, suyumuzu aldık. Şimdi can suyumuzu döküyoruz.
Evet, tohumlarımızı koyduk, döktük.
Yavaş yavaş.
Şöyle gezdirelim. Suyumuzu gezdirelim.
<laughs>
Yeterli bence.
Bence de. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi di-, e, suyumuzu da döktük.
Evet Çınar.
Bunu bekleyeceğiz. Diğer videomuzda belki size gösterebiliriz. Belki bu videoda olmaz.
Ee, arkadaşlar bu elli beş altmış günde olgunlaşıyormuş.
Yok artık. <laughs>
İnşallah çıkarsa sizlere de gösteririz.
Arkadaşlar üzülmeyin. O altmış beş günün içerisinde tabii yine videolar çekeriz. altmış beş günü beklemeyiz. Size yine videolar çekeriz. altmış beş gün sonra da bunu gösteririz. Ye, tadı acı mı?
Evet.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sağlıklı kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>